Doktor Yula YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bize oldukça sık sorulan bir konudan bahsedeceğiz. Yani klinik naturopatik yaklaşımla doğurganlık, kısırlık ve I V F yani tüp bebek işlemlerindeki başarısızlığın nedenleri nelerdir, büyük resim nedir ve biz bunları farklı bir bakış açısıyla nasıl değerlendiriyoruz? Onları özetlemeye çalışacağız. Yani özetle bugün doğurganlıktan bahsedeceğiz. Çoğu kişinin sandığı gibi yumurtalıkların tek başına verdiği bir karar değil doğurganlık. Bu bir bütün. Yani beynin, hormonların, bağırsakların, stres ekseninin, hücresel enerjinin hepsinin attığı ortak bir imzadır doğurganlık. Bugün size kısırlığın gerçekten nerede başladığını ve tüp bebeğin neden bazı bedenlerde çalışmadığını özetlemeye çalışacağız. Doğurganlık bir organ işi değildir, bir sistem işidir. Beynimizde çeşitli bölgeler, örneğin hipotalamusun, hipofizin ve hormonların yani tiroid hormonlarının, pankreasın, bağırsağın, dolayısıyla bağışıklığın ve en son yumurtalık ve testisin işin içerisinde olduğu bir sistem. Bu yapıların hepsi birbirleriyle sıkı bir ilişki içerisinde ve birbirleriyle konuşurlar. Bu zincirin tek bir halkası bile çökerse yumurtanın kalitesi düşer, sperm yapısı bozulur ve rahim tüp bebeğin ya da zigotun tutunmasını reddeder. O yüzden kısırlık dediğimiz şey hiçbir zaman tek noktadan kaynaklanmaz. Her zaman çoklu olarak biyolojik stresörlerin, yani bizi enflamasyona sokan ve stres altına sokan faktörlerin bir toplamıdır. Peki bugün neden kısırlık bu kadar arttı? Çünkü modern çağ üreme sisteminin en nefret ettiği beş şeyi hayatımıza yapıştırdı. Bunlardan ilki kronik stres. Diğeri tiroid hormonları ve insülin aksının bozukluğu, geçirgen bağırsak ve bazı vitamin ve minerallerin, örneğin D vitamininin eksikliği ve hücrenin enerji santrali olan mitokondrinin zayıflığı. Ve bir diğer faktör toksinler, ağır metaller, mikroplastikler. Bunların hepsi işte büyük resmi bozuyor. Hepsi küçük bir sorun gibi görünür ama birleştiğinde yumurtalık rezervini çökertecek kadar güçlü bir yapı, yapı oluştururlar. Aynı Voltran gibi. Birçok kadın için gerçek kırılma aslında şudur. Antimüllerian hormon dediğimiz A M H hormonu düşerken bunu fark etmezler. F S H dediğimiz folikülleri uyaran hormon artar ve sonuçta kişi adetim gecikti diye düşünür. Ama o arka planda yumurta kalitesinin enerjisi tüketen bir faktördür. Yumurtayı kaliteli yapan şey hücresel enerji, yani mitokondridir. Mitokondri yorulduğunda yumurta da yorulur. Ve bu tüp bebekteki başarısızlıkların en önemli sebeplerinden biridir. Elbette ki embriyonun laboratuvarda ne kadar iyi geliştiği kadar yumurtanın hücresel enerjisi de belirleyicidir. Peki rahim neden tutunmayı reddediyor? Çünkü rahim hormonlarla değil, biyolojik bir ortamla hareket eder ve üç şeye karşı hassastır. Bunlardan birincisi enflamasyon, bağışıklığın saldırganlık ayarı ve mikro Pıhtılaşma eğilimi. Bu üçü bozuksa en iyi embriyo bile kapıyı çalamaz ve tutunamaz. Embriyo kusursuzdur ama zemin bozuksa bu da gene rahme yapışmayı engeller. Bir diğer büyük eksen ise mikrobiyota. Hep gözden kaçırdığımız ama derinden çalışan bir sistem mikrobiyota. Mikrobiyota bozulduğunda östrojen döngüsü şaşar. Kortizol hormonu değişmeye başlar ve bağırsak tamiri yeterince efektif, etkili bir şekilde yapılmaz. Ve rahim iç dokusu iltihapla kalır. Mikrobi enflamasyon oluşur ve mikrobiyota bozuksa yumurta da rahimde dengesizdir. Bu olay aslında bu kadar basit. Peki erkek faktörünü nereye koyacağız? Aslında sperm dediğimiz şey dünyadaki en hassas yapı. Isıdan, özellikle yüksek ısıdan, kimyasallardan, ağır metallerden, örneğin kurşun ve civa ve mikroplastik gibi toksinlerden en hızlı etkilenen biyolojik bir sistemdir. Bu maddeler sperm şeklini, özellikle başını deforme eder. Spermin taşıdığı D N A'yı daha kırılgan hale yapar ve spermin hareket oranını azaltır. Aslında birçok durumda kısırlık kadının sorunu değil, sadece sistemin bir sorunudur. Her hastanın hikayesi o nedenle farklıdır. Yani stresi yüksek, tiroidi dengesiz, insülini dalgalı bir bedense, yani bir gizli bir şekeri varsa, bu kişiler bir de sert bir diyet yapıyorlarsa, ağır bir sporla hızlı bir kilo kaybı oluşturuyorlarsa sistem daha da hızlı ne yazık ki bozuluyor. Burada biz bütüncül yaklaşımı önemsiyoruz. Bütüncül yaklaşımın amacı önce sistemi sakinleştirmek, sonra güçlendirmek, en sonda üreme eksenini optimum, dengeli hale getirmektir. Gelelim tüp bebeğe. Tüp bebek bazen neden çalışmıyor? Çünkü sorun bazen embriyoda değil, zemindedir. Ve I V F'in, tüp bebeğin başarısızlığının büyük bir kısmı rahim içi enflamasyondan, hormon dengesizliğinden ve damarlardaki o mikro bozukluklardan kaynaklanır. Peki I V F başarısı artırılabilir mi? Yani tüp bebeğin başarısı artırılabilir mi? Evet. Bütüncül bir yaklaşımı, yani kişiye özgü belirlenen akupunktur teknikleri, ozon ki antioksidan sistemi kuvvetlendirir, nöral terapi ki lenfatik dolaşım üzerine oldukça etkilidir, lazer uygulamaları, kulaktan yaptığımız auriküloterapi dediğimiz özel bir akupunktur tekniği, eğer kişinin karaciğer detoks sorunu varsa, ağır metal yükü varsa detoks protokolleri ve kişiye özgü bir beslenme modeli. Çünkü bağırsaklar direkt gıdalarla şekillenir. Yani doğru kişiye doğru sırayla uygulandığında yumurtanın enerjisini, kanlanmasını, oksidatif stresi yani oksitleyici mekanizmayı ve reseptörün duyarlılığını dengeleyebiliyoruz. Bu mucize değildir. Biyolojiyi daha iyi optimize etmektir.
Optimize olan biyoloji zaten olması gerekeni yapar. Bir de işin duygusal ekseni var. Hamile kalmak istiyorum demekle bedeni hamileliğe izin vermek aynı şey değil. Niyet zihinsel değil, sinir sistemine inince ancak çalışır. Yani gergin bir sinir sistemi üremeyi kapatır. Eğer savaş kaç modundaysanız bağırsak da bozulur, üreme sistemi de bozulur. Güvende hisseden sinir sistemi ise üreme sistemini daha etkili hale getirir. Bu psikoloji değil, biyolojik bir mekanizmadır. Yani sonuç çok net. Doğurganlık bir denge sanatı. Enerji düşükse, enflamasyon yüksekse, zihin savaşta ise beden gebeliği erteler. Kısırlık çoğu zaman hastalık değil, bedenin şu an hazır değilim demesidir. Doğurganlık aslında bir mucize. Fakat bunu gerçekleştirmek az önce saydığımız faktörleri bir bir yerine getirdiğimizde mümkün olabilir. O yüzden önce zihinsel yönetimimizi iyi yapmalı ve bedensel faktörleri gözden geçirip bütüncül bir yaklaşımla profesyonel bir destek almanızı öneririm. Konuyla ilgili sorularınız varsa bize yazabilirsiniz ve ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.